Wow! Davarlar görükmüyor ki anasını satayım.
Ey sen de karanlığa çekiyor.
Karanlığa da bir klip çekeyim dedim ya. Göz gözü görmüyor ki anasını satayım. 11. ayda şu saate kadar davar gidiyor ya.
Erken bile oldu de.
Olmaz ki böyle ya. Aham da bir motor ışığı geliyor. Yaysın, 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 yayıldı o gece. Sabaha kadar yolu var anasını satayım.
Onun olayı var. Bir yemek yek, çay içek, bir de bu yanı koca Asım'ın ağıra doğru yürüyek.
Hoca Asım'ın ağına ne kadar? Aa bu kıyılarda yaysa yine yeter. Döne döne.
Geçinin, gov geçinin karnına bak hala benim. Belki de dördü doğuracak.